Herkese selamlar arkadaşlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bien Yapı halka arz oluyor. Büyük bir halka arz Kayseri Şeker Fabrikası ile beraber aynı anda yapılacak bir halka arz oluyor. Başvuruları denk geliyor bu halka arzın. Bu videoda bu halka arzı inceleyeceğiz. Herhangi yatırım tavsiyesi olmadan sadece kendi görüşlerimdir. Bilgilerden bahsedeceğiz. Bu halka arza ne kadar başvuru yapmak lazım? Borsayı ne düzeyde etkileyecektir? Hangi halka arzları devam eden hisseleri etkileyecektir? Uzun vadeli bu halka arzı bozabilir miyiz? Bir de tavan potansiyeli nedir gibi konulara değineceğiz. Kritik bir zaman bu halka arzlar listelendiğinde ikinci seçime mi denk geleceğiz? Yoksa zaten iktidar belli olmuş bir seçimde mi olacağız? Bu da çok kritik olacak. Büyük ihtimal iktidarın belli olduğu bir seçimde olma ihtimali var. Büyük ihtimalle demeyeyim ama büyük ihtimalle olabilir. Ya da böyle konuşuyorum, umutluyum, bilmiyorum. Benim uzmanlığım değil. Ama öyle bir şey olursa da güzel bir havada listelenme ihtimali de var. Yani bu halka arzlar 11-12 Mayıs'ta olacak. Seçim 12-14 Mayıs'ta biterse güzel bir ortamda 16, 17, 18 Mayıs'ta biz bu şeyi de görebiliriz. Bu listelenmeleri de görebiliriz. O zaman eskisi gibi daha potansiyelli de olabilir diyelim. Lafı çok uzatmadan başlayalım. Öncelikle Kayseri Şeker Fabrikası ile ilgili de video yaptım. Onun da başvuruları 3 gün olacaktı. 10, 11, 12 Mayıs'tı. Ve T1, T2 10'da da yoktu. Buna dikkat etmemiz lazım. Orada da alabilmek için 10 Mayıs'ta satmanız gerekiyordu hisseleri. 11-12 Mayıs'ta yapılacak bien yapı halka arzında da aynı şekilde T1, T2 yok. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani CVE'nin de kaçıncı günü oluyor? Bugün de tavan yaptı. Yarın öbür gün, yani dördüncü gün CV Enerji için zaten de büyük bir halka arz olduğu için bir satış baskısı yaratabilir mi sorusuna cevabım evet, yaratabilir. Yani açıkçası dördüncü gün CVN için kritik bir gün olabilir. Çünkü bien Yapı'da Kayseri'de öyle ufak halka arzlar değil. Bien Yapı özellikle büyük bir halka arz, onu söyleyeyim. Öncelikle şöyle bir şirkete bakalım. Ben açıkçası sevdiğim bir sektör iç mekan, mutfak, banyo, dış mekan, dış cephe, bahçeler için ürünler geliştiren, seramik ve banyo ürünleri geliştiren büyük onlarca bayisi olan bir şirketten bahsediyoruz. İşte ihracatı da olan onaylı izahnameneleri çok güzel, açıp bir bakmanızı öneririm. İşte ürünlerden bahsetmişler, bayi yapılarından bahsetmişler. Zaten biraz onaylı izahnameye gelince de ne kadar geniş bir üretim ağı olduğunu görüyorsunuz. Yavaş yavaş büyüyen, Bir şirket, hatta yavaş değil hızlıca büyüyen bir şirket. 2020 yılında 275 milyon TL, 2021 yılında 906 milyon TL, 2022'de ise 1.3 milyar TL gibi bir kar elde etmişler. İlk çeyrekte ne yaptılar? Bu merak konusu, sanırım bu henüz açıklanmamış. Bien Yapı gümbür gümbür ve var olacak bir şirket. Yani videonun başında bunu söyleyebilirim. Alıp unutmalık bir şirket mi? Fiyat bağımsız söylüyorum. Alıp unutmalık bir şirket gibi görünüyor. Ben seramik sektöründe daha ihracat olarak, özellikle Türkiye'de de maalesef depremden sonra, ama ihracat olarak da her zaman önünün açık olduğunu düşünüyorum ve Bien Seramik'te gerçekten dünyaya bu işi yapabilecek bir şirket. Büyüme potansiyeli olan bir şirket. Bakın burada da izahnamesinde Türkiye'deki şubelerinden bahsetmişler. Türkiye'de bile daha yayılacakları yerler var ama yine de güzel yayılmışlar. İstanbul'da 20 şubeleri var. Bakın mesela Ankara'da 2 şubeleri var. Hani yani Ankara'da da daha yeni şubeler açabilirler. Birazcık bu Doğu Karadeniz'i de yayılabilirler. Bunları da yapacaklardır. Bu potansiyeldeler ve oradaki iller de bu talebi oluşturabilecek iller. Bakın en çok üretim yapan 10 ülkede Türkiye'de 7. sıradaymış. Aynı zamanda bakın burada da yıllar arası değişimde de Türkiye'nin ne kadar büyüdüğünden bahsetmiş. Bu arada başka başka şirketler de var. Evet, Türkiye bu seramikte, granitte söz sahibi ülkelerden biri, daha da iyi duruma gelebileceklerdir ki bu arada şöyle halka arza gelelim. Şu 2021-2022 kar şeyi sizi birazcık rahatsız etmiş olabilir. 2022'nin başında da çeyrek karı birazcık kötü gelebilir. Bunlar hep biraz bu kur dengesizliğinden kaynaklanıyor. Yani kur maalesef dengeyi bulursa ve dolar hak ettiği gibi 25 TL'leri gelirse bu da yine bien Yapı gibi şirketlerin elini rahatlatacak bir şeydir. Özetle onaylı izahnameye bir göz atmanızı isterim. Güzel bir izahname. Bakın bunlar da böyle alt şeylerinden de bahsetmişler. Şirket güzel. Net söyleyeyim, onu söyleyeyim. Fiyat bağımsız söylüyorum. Şirket güzel. Şimdi yeni fabrikaya sonuçlandırılmasını harcayacaklarmış fonun yarısından fazlasını. Daha iyi bir yere harcanamaz. Çok güzel bir harcama. Dağıtım oranlarına bakalım. Ek ortak satışı var ve bu şu an dağıtımda yok. Yani bu ek payı bireysele de ayırabilirler. Nereye ayırabilirler bilmiyorum. Onunla ilgili bir açıklama şimdilik görmedim ama bireysele bir kısmını ayıracaklarını umuyorum. Hatta belki de hepsini bireysele ayırırlar. Buna göre biz başvuru yapacağız. Buna göre birazcık başvurumuzu yüksek tutacağız. Toplam 3.7 milyar TL büyüklüğünde bir halka arz. Bu hafta borsanın ben iyi geçeceğini düşünüyorum. İktidarın değişme ve ilk turda seçme ihtimalini fiyatlayacaktır borsa ki bugünü güzel atlattı. Bu arada istatistiksel olarak söylüyorum. Yani siyasi görüş olarak söylemiyorum. Bu yüzden bireysele de pay ayırabilirler ve birazcık para girişiyle çok da borsayı bozmayacaktır ama halka arzı videonun başında söylediğim gibi bozacaktır. Diğer halka arzlarda %80 gibi yurt içi bireysele pay görürken şimdi burada %55 görüyoruz ve kurumsalı %35 görüyoruz. 2-3 ay önce bu halka arzı yorumluyor olsaydım arkadaşlar derdim ki bu kötü. Neden? Biz ne diyorduk? Bireyselde çok pay olsun ki hep beraber yürütelim ama son halka arzlarda gördük ki bireysel artık elindeki kağıdı çok fazla da tutamıyor. O yüzden ben şimdilik bunu negatif yormuyorum. Yurt dışına da biraz pay ayırmışlar. Güzel, yurt dışı kurumsal. Kurumsallar bu kağıdı götürebilir. Öyle de bir şey var. Şirket çalışanlarının %5 pay. Ben bununla ilgili görüşümü bir önceki halka arz videolarımda da söylemiştim. Şirket çalışanlarının bu işten para kazanması, ceplerine para koymasını ben pozitif yorumlarım. Bu kadar büyük bir halka arz için %5 evet biraz fazla olabilir ama büyük de bir şirket. Bunu da unutmamak lazım. Çok çalışan olan bir şirket. Ben bunun benim için pozitiftir. Hani çalışan bir mavi yakalı uyduruyorum. 100 bin lira koyabiliyorsa, 150 bin lira koyabiliyorsa, cebine de 15-20 bin lira alabiliyorsa, 30 bin lira alabiliyorsa güzeldir. Dağıtılacak miktarı söyleyelim. Onunla ilgili de bir analiz yapalım. Ben bu halka arza Big Chef gibi bence vasat altı bir halka arza bile 1.8 milyon kişi katılıyor. Ben açıkçası 2.2-2.3 milyon kişi katılabileceğini düşünüyorum. Ama yine de garantiye alalım diye, ne olur ne olmaz diye ek payları da bireysele verirler diye bu halka arza 30 lot gibi bir başvuru bence yeterli olacaktır. 1300 liralık bir başvuru ek paylar bile olsa bile yeterli olacağını düşünüyorum. 30 lot iyidir. Şimdi karlarından falan bahsettik. Fiyat istikrarı güzel. Halka arz gelenin %20'sini istikrarı kullanacaklarmış. Bu güzel, büyük bir halka arz için. Yani unutmayı düşünenler için de güzel. Satmama taahhütleri yine güzel. Halka açıklık oranı ek satış dahil %24 idealdir. Hani iyi bir halka arz oranı. Halka arz iskontosunu %30 demiş. 3.7 milyar TL %25. Yani şirket fiyatlanmasına ne demişler? Aşağı yukarı 15 milyar TL gibi bir şey demişler. Şirket 2022'de 1.3 milyar TL kar etmiş. Fiyata bakarsak FK'sı birazcık yüksek gibi duruyor olabilir. Ama ilk çeyrek karını ve sene karını da düşünmek lazım. İlk çeyrek karını görmediğim için fiyatla ilgili çok bir şey söylemiyorum. Orada şuralara geleceğim. Kua Granit'e geleceğim. Benzer işi yapan hemen hemen. Uşak Seramik'e geleceğim. Benim bu iki şirket beğendiğim şirket olduğu için bunları söylüyorum. Ve PD bölü DD'sine ve FK'sına bakarsak Bien için şu an sektör ortalamasına bakarsak çok ucuz bir halka arz diyemeyeceğim. Mesela bunu dediğim halka arzlar vardı. Ben Bien için bunu diyemiyorum. O yüzden de şahsen belli bir tavan fiyatlamasını geçerse mesela nasıl örnek vereyim? Green Türk'te benim aklımdaki fiyata gelmediği için ben bunu unutmalık yapacağım. Europower'da keza öyle. Europower'da beklediğim fiyat gelmediği için hop unutmalığa çeviriyorum. Böyle böyle unutmalık hisselerim var ama her şeyin de bir fiyatı vardır. Mesela Kopol'la CVKMD'yi de unutacağım diye aldım. Belli fiyata geldikten sonra sattım.
Bien için de şunu söyleyebilirim. Benim için 5 tavanı görürse ben bu hisseyi satarım. 4 tavanı görürse de büyük ihtimal, emin değilim ama satarım. Neden? Çünkü benim için daha ucuz, sektörün daha ucuz şirketleri var. Ama mesela uyduruyorum gitti ikinci tavandan bozdu bir yani. O zaman da unutmaya geçerim. Çünkü unutanı da üzmeyeceğini düşünüyorum. Ne dedik? 15 milyar TL 1.3 FK'sının işte 10 küsur olduğunu söyledik. Kuha Granit'le hemen hemen eşdeğer, Uşak Seramik'ten daha pahalı olduğunu söyledik. Unuttuğumuz bir şey var mı? Değinmeyi unuttuğumuz bir şey yok. Söyleyeceklerim arkadaşlar bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Genel haftalık analizler de yapıyorum. Mesela dün de bir haftalık analiz yapmıştım. Bunları daha da sıklaştırmayı düşünüyorum. 7500 aboneye geçtik. Bunun için çok teşekkür ederim. Kripto kanalım da var. Kripto kanalımda 15.000'den fazla abone var. Hatta onu buradan da gelip görebilirsiniz. Orada da güzel videolar var. Mesela Binance'in bir etkinliği var şu an. O sadece girip üyelik açarak anında 10 dolar kazanıyorsunuz. 10 dolarda da bir işlem yapıyorsunuz. Bir 10 dolar daha kazanıyorsunuz. Şu videonun altına koyarım. Bunu izleyebilirsiniz. Beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Twitter'da da hem borsayla hem de kripto paralarla ilgili paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Genelde uyarıcı paylaşımlar da yapmaya çalışıyorum. Ve hangi şirket adlı hesapta da halka arzlarla ilgili tavan tahminleri, işte iki şirket karşılaştırması gibi istatistikleriyle insanlara birazcık yol göstermeye çalışıyoruz. Mesela CVN'ye ne demişiz? 5-7 tavan arası gibi bir tahminde bulunulmuş. Big Chef ile ilgili halka arz anket açtık. Onda da şu an genel kanal olarak 4-5 tavan söyleniyor. Hani birazcık yönlendirici oluyor. Bu hesapları da takip etmenizi öneririm. Videonun altında Telegram kanalım var, sohbet kanalım. Ona da gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.